Geçtiğimiz ay projeniz de bitti.
Evet.
Var mı yeni görüşmeler? Neler söyleyeceksiniz?
Öyle yaptığımız görüşmeler var.
Ee, bir, e, bir de e, en son bölümdeki o ağlama sahneniz falan çok konuşuldu.
Kesinleşen bir şey yok. Görüşüyoruz.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani o acıyı yansıtabildiysek ne mutlu bana.
Ee, yeni proje derken hani dijital mi düşünüyorsunuz yoksa film mi?
Spesifik hani düşündüğüm bir şey yok. Sen de mi çekiyorsun usta? Var mı soru? Eyvallah. Kolay gelsin. Yok, spesifik bir şey düşünmüyorum, sınırlamıyorum. Bakalım. Öyle gelen projeler var, heyecanlandıran var.
Ya oynamak istediğiniz bir rol böyle hani size daha çok içinize sinen oldu mu?
Ya hep hep soruyorsunuz bunu. Var mı senin beni yakıştırdığın bir şey?
Ee, size böyle e, aksiyon daha çok gibi diyorum.
Vallahi inşallah yaparız. Ben de istiyorum.
Geçtiğimiz ayda bir e, dergiye verdiğiniz röportajda ortak hayallerimiz var demişsiniz.
Hangi dergi demişim?
Vay, e, okudum az önce. E, ortak hayallerim var şeklinde.
Yeni geçtiğimiz ay değildi o. Son dergi röportajını diyorsun. Ortak hayallerimiz kimle? Yanımdaki hanımefendiyle.
Sevgilinizle, evet. Sevgiliniz, ortak hayallerinizi
Var tabii ki de ortak hayallerimiz var. Ortak yürüyoruz. Hayallerimizi gerçekleştirmek için yürüyoruz.
yani şu an düşünüyor musunuz hani ilerisini? Hani evlilik konusunu soralım.
Ne gibi?
Evlilik düşünüyor musunuz?
Tabii soru geldi oraya, evlilik.
Aynen. Ben yavaş yavaş getireyim dedim.
Bir teklif edildi mi ya da?
Sıkıştırdım biraz.
Akın Bey'den geldi soru.
Bakalım.
Aynen.
Bakalım.
Bakalım.
Tadını çıkarıyoruz. Böyle e, hayallerimizi gerçekleştiriyoruz.
Acelemiz yok.
Onun da zamanı geldiğinde tabii ki eğer bizim hayallerimize hizmet edecekse neden olmasın?
Bir de hayranlarınızın merak ettiği bir konu var. Bunu da sorayım. Ee, Ebru Hanım evlendi, bir tebrik mesajı falan bir şey oldu mu? Onu sorayım. Yani çok bu sosyal medyadan sorulduğu için.
Kolay gelsin.
İyi
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
akşamlar. Hoşça kalın.
Teşekkürler.